Hadi be lazer kız. Daha göreceğim insanlar, çalacağım güçler var.
Bak, kızmayacağına söz ver ama iyi haber. Bensiz başlayabilirsin.
Ha, tehlikeyle yalnız yüzleşmek ha? İyi habermiş canım.
Birkaç gün önce gelmiş büyük bir uyuşturucu sevkiyatı buldum. Marina'nın oradaki teknelerde duruyormuş.
Demek marinadaki tekneler. Bu bilgi yetti de arttı.
Çok büyük bir sevkiyat. O yüzden tekne ev gibi şeylerdedir. Ayrıca bu grup damgaları olarak Yunus kullanıyor. Ben olsam üzerinde Yunus olan bir tekne arardım.
Öyle daha iyi.
Ama beni bekleme. Malzemeleri ne zaman indirecekleri belli olmaz.
Peki neden gelemedin?
Kız meseleleri.
Ne tür kız meseleleri?
Arkadaşlarını satıp bana koduğumun uyuşturucu sevkiyatını anlatana kadar bu uyuşturucu satan pisliği pataklayacağım.
Fetch, rıhtıma vardım.
Ben de çatıdayım. Birkaç dakika daha bekleyemedin mi?
Ah, işte bu yüzden kızlarla çalışmayı sevmiyorum.
Yukarıdan kestirmek zor ama galiba üstünde Yunus olan iki tekne gördüm.
Evet, uyuşturucu. Fetch, hangisi olduklarını anlaman için uyuşturucu olan teknelerin hepsini işaretleyeceğim.
Bir şeyleri çizmeden 5 dakika duramıyor musun sen?
İşte oldu. İşini kolaylaştırdım.
Ne oldu? Marina'da tekneleri bulamadın mı?
Aa, pek mecali kalmadı.
Çok kolay oldu. Etrafta birileri var.
<laughs> Çok gıdıklıyor. Bu kadar sürmesine şaşmamalı Fetch. Yunus demiştin ama bu bildiğin domuz balığı. <laughs> Herkes karıştırır.
İşte bu yüzden erkeklerle çalışmayı sevmiyorum.
Dur, bir şey duydum. Fetch, partide kızların da olduğunu söylememiştin.
İşitmiştim. Satıcılar fahişeleri canlı kalkan yapıyor olmalı. Çok büyük bir sevkiyat olmalıydı. En az bir teknede daha bunlardan olmalı.
Makineye kavuştuklarında daha eğlenceli olur.
Alo. İstenmeden bu teknede rehin tutulan başka hayat kadınları var mı?
Hayır, istemiyorum. Bırakın gideyim. Yemin ederim kimseye bahsetmeyeceğim.
Aslında daha eğlenceli olur. Getirin şu herifi. Hey, burada olmasan iyi.
Hay aksi, galiba depoda ortalığı ayağa kaldırmışız.
Geliyorum. Kalede fırtına estirmeye hazır mısın?
Ben bekleyelim derim. Bırak onlar gelsin.
Ha, ne güzel. Oturup beklemek en sevdiğim stratejidir.
Çatıya gelip birlikte havai fişekleri izlemeye ne dersin? Uyuşturucu teknelerini havaya uçurmak üzereyim.
Ah, şundan hayatta bıkmam.
Tekneleri patlatmadan önce o kadınları serbest bırakmış olman iyi oldu.
Hadi canım.
Hazır mısın? Hadi koyu aydınlatalım.
Artık farklı görebiliyorum.
Evet, dünya üç kötü Yunus teknesinden kurtulmuş oldu.
3 domuz balığı teknesi gitti. Dert etme, herkes karıştırır. Delsin uyan, harekete geçtiler. Muhtemelen bazı şeyleri ana mekanlarına götürüyorlar. Takip edelim, bizi oraya götürsünler. Çatılardan ayrılmayalım da bizi fark etmesinler. Dikkatli olmazsak izlerini kaybederiz.
Fetch, Dup gözaltı merkeziyle ilgili özel bir soru sorabilir miyim?
Kördün K mi?
Evet, onu diyorum.
Hayır. Ne öğrenmek istiyorsun ki? Bizim gibi 4 ya da 500 kişi vardı. Birkaçımız özel eğitim için ayrılmıştı. Ya da testler için. Beni de ayırmışlardı. 7 yılım tecritte geçti. Kördün K cehennem gibiydi. Ama yuvamızdı da.
Aslında sadece havuzu var mı diye soracaktım.
Çok adisin biliyor muydun?
<laughs> Evet, duymuştum.
Sokağa çektiler. Mekan burası olmalı.
Pekala, plan nedir?
Yakalamak mı?
Yakalamak bir plan değil. Kamyonda birileri var. Hadi bakalım kızlar. Hadi inin. Evet, kötü adamlar gitti. Gidin.
Teşekkür ederim.
Hayatınızı yaşayın, sevişin. Tabii meslek olarak değil yani.
Arınmak istiyorsanız tam zamanı. Sokaklarda artık uyuşturucu olmayacak. Fırsatı kaçırmayın. İşte gittiler.
Sence bir avuç başıboş biyoteröristi insanları kurtardı diye takdir ederler mi?
Evet. Bence sen beni kurtardın.
Oo.
<laughs>
Ne yani, tüm uyuşturucu satıcılarını katletmeyi bırakacak mısın? Cazibenin yarısı gider.
Öyle mi? Diğer yarısı neymiş?
Aslında bu kadardı. Bir tek o vardı.
Merak etme, ben tutkularımdan vazgeçmeyeceğim. Hatta yenilerini ekleyeceğim.
Aa. Oh!
Mesela boks.
<laughs> Senin duygusal anlardan anladığım bu mu yani? Ah. Ah, sen tam bir duygusal psikopatsın.
Hadi yürü. Uyuşturucuların kalanını rıhtıma götürelim. Belki birkaç balık bile yakalarız.
Ah, Yunus harika olur.
Hop.
Benden hoşlanıyorsun.
Biraz önce uyandım. Gitmişsin.
Biraz da hayatımdaki diğer kadınla takılmalıyım.
<sighs> Agustin. Onda olup bende olmayan ne var ki?
Beton gücü.
Siz erkekler yok mu? Hep aynı şeyin peşindesiniz.
Bu arada abin yaptıklarını görse gurur duyardı.
Yani satıcıları öldürüp uyuşturucuları yok edip seks kölelerini bırakmak mı?
Tabii ki de. Eminim beni de çok severdi.
<laughs> Beni o teknelerle, uyuşturucularla ve satıcılarla görse kardeşiyle gurur duyardı. İyiydik Bedelsin. O koca kıçlı televizyoncular bunu da kötü göstersin de görelim.
Hey Delsin. Lantern bölgesinde artan bir DUP varlığına dair duyum aldım. Orada bir konduit saklandığını düşünüyor olmalılar.
Kulağa cazip bir yer gibi geliyor.
Yakınlarda seni oraya ulaştıracak bir köprü var.
Müthiş. Konferanstayız demek.
Hey Fetch.
Abigail, tıpkı 520 gibi köprünün DUP tarafından parçalandığını belirtmekte fayda görüyorum.
Bak güçsüz. Henüz biz konduitlerin geçemeyeceği bir köprü ne yaptılar ne de yıktılar. Değil mi Delsin?
Ah, denemeye değer Reg.
Pekala, anlaşılan son derece becerikli ve emin eller.